Arkadaşlar merhabalar, ben Ozan Hoca. iki bin yirmi Sağlık YÖKDİL sınavında çıkmış bir bağlaç sorumuz var önümüzde. Adayları çok zorlayacak bir sınav sorusu değil, oldukça basit bir sınav sorusu var. Dilerseniz beraberce hemen bir bakalım. Boşluktan sonraki ifadeye aday tabii ki sınavda hemen bir göz atacaktır ve gördüğü şey şu: halk sağlığı politikalarındaki değişiklikler ve tıp pratiğindeki ilerlemeler. Güzel. İlk cümleye de tabii ki şöyle bir baktığında yirminci yüzyılda insan ömrünün bir tırmanışa geçtiği, yani insan ömrünün uzunluğunun artmasıyla ilgili bir cümle görecek. Şimdi okuduğunu anlaması kuvvetli olan bir öğrenci bu soruda rahatlıkla Edirne şıkkındaki as a result of hocam public'teki değişiklikler yüzünden yirminci yüzyılda insan ömrünün uzadığıyla ilgili cümleyi çevirip doğru cevabı seçecektir. Bu arada as a result of bir sonuç bağlacı değil, aksine bir sebep bağlacıdır. Bir because of, bir owing to gibi çevrilmesi gerekiyor. As a result bir sonuç bağlacıdır arkadaşlar. As a result of bildiğiniz because of gibidir. Şimdi tabii ki doğru cevabı hemen bulduk. Hatta tam bir çeviri yaparsam yirminci yüzyılda halk sağlığı politikalarındaki değişiklikler ve tıp pratiğindeki ilerlemeler sonucunda, yani sebepli kısmı burası, sonucunda insan ömrünün uzunluğu arttı diye bir cümle. Burada doğru cevabı bulup bulmamayı tartışmayalım. Burada şöyle bir şey gösteriyorum. Şu geriye kalan, şu çizdiğim dört tane şıkkın sözlük anlamlarının farklı olduğunu ben de biliyorum ama kullanımları sanki bir zıt bağlaç gibi kategorisini alıp gruplama yapan öğrenci sınavda bu soru daha da zor bile olsa bu riski alıp Edirne'yi seçmesi gerektiğini savunuyorum ben. Bir daha söylüyorum. Evet, sözlük anlamları veya aralarında kısmi derecede farklılıklar var. Ama kullanım olarak hepsi birisini çöpe atıp diğerini tercih ettiği için gruplama yapıp bunlardan uzak durabilirsiniz arkadaşlar. Yani şimdi mesela ne demek istiyorum? Şöyle yapabilirsin sınavda. Bir kelime seçelim. Mesela elma. Adana şıkkını elma ile cümle içinde kurmaya çalışacağım. Diyorum ki Adana şıkkının bir aksine olduğunu biliyorum. Elmanın aksine armut dedim. Armutu seçtim. Bursa rather than tercih den ziyade. Elmadan ziyade armut. E yine öbürsünü çöpe attım. Ceyhan elmanın yerine armut. Denizli elma haricinde ben armutu severim dediğinde kullanımı ortak olduğunu hisseden öğrenci tabii ki A, B, C ve D'den rahatlıkla sınavda uzak durabilir. Kullanılması gereken bir yöntem olduğunu düşünüyorum.
Tamam, her soruda olmayabilir ama size bir tavsiyem, arada sırada bir kelime seçin ve onu o bağlaçla cümle içinde kurarak aslında ortak bir kullanım olduğunu ve ikisi arasındaki semantik bir anlamsal fark sorulmayacağını düşünerek geriye kalan şıkkı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, Edirne doğru cevap olacaktı. Sebebiyle olacaktı. Public'teki değişiklikler sebebiyle yirminci yüzyılda bir artış olmuş. Ilımlı bir soruydu. Umarım ne demek istediğimi anladınız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.